Selamünaleyküm kardeşlerim benim. Yeni sorumuz olan ölü kişinin arkasından Kur'an-ı Kerim okunur mu? El cevap. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Sizden biri vefat ettiğinde onu fazla bekletmeyin. Onu seri bir şekilde kabrine götürün. Kabrinin başucunda Fatiha suresi ve ayak ucunda da Bakara suresinin sonunu okuyun. Bu konuda mezhepler ise Hanefi mezhebine göre kabirde veya başka bir mekanlarda ölülere Kur'an-ı Kerim okumak caizdir. Şafii mezhebindeki alimlerin hepsi ölülere Kur'an-ı Kerim okunabileceğini söylemişlerdir. Hanbeli mezhebindeki görüş ise Hanefi mezhebinde olduğu gibidir. Hanbeli mezhebine göre ölülere Kur'an-ı Kerim okumak caizdir. Maliki mezhebinde ise iki görüş vardır. Birinci görüşe göre İmam Malik ölülere Kur'an-ı Kerim okunmadığını, okunan Kur'an-ı Kerim'in sevabının ölüye ulaşmadığını söylemektedir. Maliki mezhebinin İmamı Kurtubi ve Abdülhak el-İşbili gibi sonraki alimler, özellikle de Endülüs fukahası ölülere Kur'an okunabileceği ve sevabının ölülere ulaşacağını söylemişlerdir. Selam ve dua ile kalın.